Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Devam videomuz olan cümlenin anlam özellikleri ikiye Fatih Hocam'la başlıyoruz. Hocam bu videonun içerisinde neler var?
Evet, cümlenin anlam özellikleri konusuna başlamıştık zaten. İlk videomuzda tanım cümlelerinden, öneri cümlelerinden, varsayım cümlelerinden ve eleştiri cümlelerinden bahsetmiştik. Bu videomuzda devam ediyoruz cümlenin anlam özelliklerine. Uyarı, tasarı ve tahmin cümlelerinin ne olduğundan bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, hızlıca başlayalım. Kaldığımız yerden devam edelim. Uyarı cümlesi diyoruz. Adı üzerinde zaten uyarmak değil mi? Uyarıda bulunmak. Herhangi bir kişiyi olumsuz ve zarar verici sonuçları olabilecek bir durumdan korumak için ikaz eden cümlelerdir arkadaşlar. Uyarmak zaten ikaz etmek demektir. Bunu biliyoruz değil mi? Eş anlamlı ifadeler bunlar. Mesela terliyken soğuk su içmemelisin. Yani seni bu konuda uyarıyorum değil mi? İçmemen gerek çünkü kendine zarar verebilirsin. Senin için olumsuz sonuçları olabilir. Ya da öfkeni kontrol etmeyi öğrenemezsen tüm arkadaşların senden uzaklaşır dediğinde yine öfkesini kontrol etmesinin gerektiği konusunda onu uyarıyor değil mi?
Uyarıyor.
Onu ikaz ediyor. Ya da arkadaşlar ödevlerini zamanında yapmaman seni ileride çok zor bir duruma düşürecek. Burada şuna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Olumsuz bir durumdur değil mi? Onun zor duruma düşmesi, yani zarar göreceği, dersleri açısından, öğrenciliği açısından zarar görme ihtimali olan bir durumdur. Dolayısıyla bu duruma karşı ikaz eden, ikaz etmeye çalışan cümlelerdir bunlar. Uyarı cümleleri. Devam edelim. Bir diğer cümlemiz arkadaşlar tasarı cümleleri. Yani bir şeyi tasarlama değil mi?
Planlama.
Planlama. Bunlar planlama cümleleridir. Gelecek zamanda yapılması planlanan değil mi arkadaşlar? Planlanan bir işi veya durumu ifade eden cümlelerimize biz tasarı yani plan cümlesi diyoruz. Mesela bu yaz tatilimizi köyde geçirmeyi planlıyoruz. Ki zaten e, hocam dikkat edin, cümlenin içerisinde direkt planlamak fiilini değil mi? Kullanmış zaten, yani planlamak eylemini kelime olarak direkt cümlenin içerisinde kullanmış. Burada bir tasarıdan, bir plandan, tatilin nasıl geçirileceğine dair bir tasarıdan bahsediliyor. Bir diğer cümlemize bakalım. Önümüzdeki yıl yüksek lisans yapacağım kısmetse. Burada yine önümüzdeki yıl, dikkat edin zaten gelecek zaman arkadaşlar. Sürekli bir gelecek zaman vurgusu vardır tasarı cümlelerinde. Çünkü geleceğe dair plan yapılır yani.
Planlıyorum, hedefliyorum, kısmetse inşallah vesaire gibi.
Hedefleri yapmayı düşünüyorum değil mi? Kısmetse inşallah dediğiniz gibi yapmayı düşünüyorum, işte planlıyorum, tasarlıyorum ya da dikkat, direkt tasarı kelimesi de kullanılabilir. Yani mutlaka gelecek zamanda yapılması planlanan bir şeyden bahsediyor olması lazım. Burada da önümüzdeki yıl yapmayı planladığı, tasarladığı bir şeyden bahsetmiş. Ya da diğer cümlemize bakalım. Yarınki maçta, dikkat edin arkadaşlar, yarınki maç demiş, yine gelecek zamana dair bir ifade değil mi?
Evet.
Geleceğe dair Bir tarih verilmiş. Yarınki maçta yeni oyuncularımıza da görev vermeyi düşünüyorum. Muhtemelen bir teknik direktörün söylediği bir cümle arkadaşlar.
Teknik direktörün sözleri.
Yine bir tasarı, bir plan söz konusu. Tasarı cümlelerinde arkadaşlar unutmayalım. Gelecek zamanda yapılması düşünülen, tasarlanan, planlanan bir şeyden her zaman bahsedilir. Geldik arkadaşlar üçüncüsüne, bu videomuzdaki son cümle e, türümüze, tahmin cümlesi. Tahmin etme. Yani tahminde bulunma değil mi? Gerçekleşme veya olma ihtimali arkadaşlar dikkat edin, ihtimali olan bir şeyi bazı verilere yaslanarak, yani bazı verilere, bazı gerçeklere dayanarak önceden kestirebilmeyi içeren cümlelerdir. Burada şu önemli arkadaşlar, gerçekleşme ihtimali olan bir şey var ama kafadan sallamıyoruz değil mi? O ihtimal neye göre o ihtimal kafamızda oluşmuş? Bazı verilere yaslanarak. Yani geçen sene bu zamanlarda eğer kar yağdıysa ben havaya bakıp ha şey işte bugünlerde kar yağabilir diye bir tahminde bulunabilirim. Bakalım örnek cümlelerim, cümlelerimize. Amcamlar bu sıcakta tarlada çalışıyorlardır şimdi. Muhtemelen her sene o mevsimde, o dönemde değil mi?
Evet, belki senelerde çalışmışlar ki
Daha önceki yıllarda da o günlerde, o mevsimde, o haftalarda yani çalışıyorlardır. Bu veriye dayanarak, bu bilgiye dayanarak şu anda çalışıyor olduklarına dair bir tahminde bulunmuş. Ee, diğer cümlemize bakalım. Neredeyse akşam oldu, ders çoktan bitmiştir. Ha, demek ki akşam oldu mu o dersin saati değil mi? Bitiyor yani.
biliyor demek ki kaçta başlayıp
Daha önce de o derse girmiş. Bu saatlerde bitiyor demek ki. İşte bu veriye, bu tecrübeye göre yine bir tahminde bulunuyor arkadaşlar. Ya da hava bulutsuz olmasına rağmen epeyce soğuk. Bugün yarın kar yağabilir. Hava genelde böyle açık ve e, açık olmasına rağmen çok soğuksa, hani şöyle bir ifade vardır ya, kar topluyor. Hava kesin kar topluyor değil mi?
kar topluyor. <laughs>
Çünkü bu hep yaşanır arkadaşlar. Yani işte bunun hep yaşanması bir veridir. Dolayısıyla bu verilere, bu tecrübelere, bu deneyimlere yaslanarak bir tahminde bulunuluyor. Bir ihtimalin gerçekleşme olasılığından bahsediliyor. İşte bu cümlelerimiz arkadaşlar bizim tahmin cümlelerimiz oluyor diyoruz.